Merhabalar arkadaşlar, Sorusal kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 9. sınıf Sağlık Bilgisi ve Trafik Kültürü dersi 1. dönem 1. yazılı sınav sorularını hep birlikte çözeceğiz. İsterseniz hemen başlayalım. Sağlığın kavramını açıklayın diye birinci sorumuz var. Şimdi Dünya Sağlık Örgütü Anayasası'nda sağlık şöyle tanımlanmıştır. Sağlık sadece hastalık ve sakatlığın olmayışı değil, bedence, ruhça ve sosyal yönden tam bir iyilik halidir. Hemen buna yazıya dökelim. Siz de benimle birlikte lütfen yazın. Ne dedik? Sağlık sadece hastalık ve sakatlık hali değil. Ne dedik? Bedence, ruhça ve sosyal yönden tam bir tabii ki de iyilik halidir. Bunu yazmanız sınavda size yeterli olacaktır. Şimdi ikinci sorumuza geldik. İkinci sorumuzda hocamız ne sormuş bize? Sağlık hizmetlerinden yararlanma yöntemleri nelerdir? Arkadaşlar, sağlık hizmetlerine yararlanma yöntemleri size bir soru geldiyse ilk önce sizin aklınıza gelecek ilk şey aile hekimi. İkinci kural devlet ve özel hastaneler. Üçüncü e-randevu ve e-reçete. 4 acil servis yani 112 acil yardımı. 5 ise sağlık sigortası ücretli hizmetlerden indirim alabilmeniz için. Bunu hep birlikte yazalım. Ne dedik 1'e? Aile hekimi. İlk başvuru noktamız burası olacak. Bunu da yazalım. İlk başvuru noktası. 2'de ne dedik? Devlet ve özel hastaneler. Devlet ve özel hastaneler. Bunlarda da teşhis ve tedavi için önemli yer. Teşhis ve tedavi yazsak yeter. 3'e ne dedik?
E-randevu ve e-reçete. Hemen bunu iki nokta koyduk. Bu da ne oluyor? Dijital sağlık hizmeti. Ondan sonra ne dedik? Acil servis 112 acil destek yeterli olur. En sonda tabii ki de olmazsa olmazımız sağlık sigortası. Bu da ücretli hizmetlerden indirim almak için devletin bize sunduğu sağlık sigortası hizmetlerden yazalım. İndirim yazsak yeter. Hemen bir sonraki sorumuza geçelim. Hasta hakları ve sorumlulukları nelerdir? Yani bizim haklarımız ve sorumluluklarımız nelerdir? İlk önce isterseniz hasta haklarından başlayalım. Hasta haklarında ilk önce herkes sağlık hizmeti alma hakkına sahiptir. Tedavi hakkında bilgi alabilir ve onay verme hakkı vardır. Mahremiyetine saygı gösterilmelidir ve tedaviyi reddetme hakkı vardır. Yani siz tedavi almak istemiyorsanız hangi güç gelirse gelsin size o tedaviyi veremez. İlk önce yazalım bunu. Hasta haklarını yazalım. Hasta hakları. Ne dedik? Herkes sağlık hizmeti alma hakkına sahiptir. Hizmeti alma hakkına sahip diyelim. Yeterli olur. Ondan sonra ne dedik? Tedavi hakkında bilgi alabilir ve onay verme hakkı vardır. Yazalım. Tedavi hakkında bilgi alabilir. Ne dedik? Ve onay verme hakkına sahiptir. Onay verme hakkına sahiptir. Ondan sonra ne dedik? Mahremiyetine saygı gösterilmelidir. Mahremiyetine saygı gösterilmeli. Sonra da tedaviyi reddetme hakkı tabii ki de vardır.
Hakkı vardır. Bunu yazdıysanız siliyorum. Hasta sorumluluklarına geliyoruz. Yani bizim de sorumluluklarımız nelerdir? Hemen üstten silelim. Arkadaşlar bizim sorumluluklarımızdan 3 tane örnek versem sizin yeterli olacaktır. Sağlık durumuyla ilgili doğru bilgi verilmelidir. Yani bizim herhangi bir sağlık sorunumuz varsa onunla ilgili doktora detaylı ve doğru bir bilgi vermeliyiz. Tedaviye ve doktorun önerilerine uymalıyız. Kesinlikle. Son olarak da sağlık personeline saygılı davranmalı ve randevulara uymalıyız. Bilmeliyiz ki bizden sonra da birçok hasta var. Doktora ne kadar hızlı, akıcı bir şekilde yardımcı olursak onlar da bize yardımcı olur ve tabii ki de bir sonraki hastaya hızlı bir şekilde geçer. Hadi bunu da yazalım siz de. Hemen başlığımızı yazalım. Hasta sorumlulukları diyelim. Şöyle okumuzu çıkaralım. Ne dedik? İlk de sağlık durumuyla ilgili doğru bilgi vermeliyiz. Sağlık durumuyla ilgili doğru bilgi vermeliyiz. Sonra ne dedik? Tedavi ve doktorun önerilerine uymalıyız. Tedaviye ve doktorun önerilerine uymalıyız. Son olarak da sağlık personeline tabii ki de saygılı davranmalı ve randevulara dikkat etmeliyiz. Bu sorumuzu da yazdıysak dördüncü sorumuza geçebiliriz. Ne demiş? Akılcı ilaç kullanımının önemi nedir? Akılcı ilaç kullanımı doğru ilacın uygun doz ve sürede gereksiz kullanım olmadan en etkili şekilde kullanılmasıdır. Bu kadar cümle size yeterli olacaktır. O zaman hızlıca yazalım. Ne dedik? Akılcı ilaç kullanımı.
Kullanımı doğru ilacın uygun doz ve sürede gereksiz kullanım olmadan en etkili şekilde kullanılması. Bunu yazsak tabii ki de bizim için yeterli olacaktır. Şimdi bir sonraki sorumuza geçelim. Ne demiş sorumuzda? Sağlıklı yaşam için hijyenin önemini açıklayınız. Hijyen hastalıklardan korunmayı sağlar ve bağışıklığı güçlendirir. Temizlik alışkanlıkları mikropların bulaşmasını önleyerek sağlıklı yaşamı ne yapar? Tabii ki de destekler. Hadi yazalım hep birlikte. Hijyen ne dedik? Hastalıklardan korunmayı, hastalıklardan korunmayı sağlar ve bağışıklığı güçlendirir. Bağışıklığı güçlendirir. Ondan sonra ne demek? Temizlik alışkanlıkları. Temizlik alışkanlıkları mikropların bulaşmasını önleyerek tabii ki de sağlıklı yaşamı destekler. Hemen 6. sorumuza geçelim. Ne demiş? Ağız ve diş sağlığının korunması için yapılması gerekenler nelerdir? Tabii ki de birincisi ne oluyor? Yazalım. Dişleri düzenli fırçalamak. En az günde 2 kez diş macunu ile dişlerimizi ne yapmamız gerekiyor? Fırçalamamız gerekiyor. 2 de nedir? Diş ipi kullanmak. Çok önemli.
Dişler arasında plakları temizlemek için günlük olarak diş ipi kullanmamız aslında gerekiyor. 3'te ne demişiz? Dengeli beslenmek tabii ki de diş sağlığımız için çok önemli. Şuraya yazalım. Dengeli beslenmek. Şekerli yiyecek ve içecekleri sınırlayarak sağlıklı bir diyet uygulayabiliriz. Bu da diş sağlığımız için önemlidir. Ondan sonra 4'e diş hekimine düzenli kontrol yazıyoruz. Diş hekimine düzenli kontrol. Yılda en az 2 kez diş hekimine görmemiz gerekiyor. 5'te son olarak tabii ki de sigara içmemek. Sigara diş ve diş eti hastalıklarını kolay bir şekilde arttırır yani arkadaşlar. O yüzden tabii ki de hem kendi sağlığımız için hem de dişlerimiz için kullanmamamız aslında gerekiyor. Hemen 7. sorumuza geçelim. Ne demiş 7. sorumuzda? Bulaşıcı hastalıklardan korunmanın yolları nelerdir ve genel korunma yolları nelerdir? İlk önce şunun cevabını verelim. Bulaşıcı hastalıklarımızdan korunmanın yollarını yazalım. Tabii ki de 1. Düzenli el yıkamak. 2. Maske kullanmak. Çok önemli. 3. Aşı olmak. 4 ise hasta kişilerle temastan kaçınmak. Hasta kişilerle temastan kaçınmak. Genel korunma yolları ise hemen şuraya şöyle çizik atalım. Genel korunma yolları tabii ki de birinci şartımız temizlik. 2. Sağlıklı yaşam. 3 ise sosyal mesafe. Şimdi temizliği açıklarsak eşyaların ve yüzeylerin düzenli olarak temizlenmesi genel koruma yöntemlerinde çok önemlidir. Sağlıklı yaşamda ise düzenli uyku, dengeli beslenme ve egzersiz yapmak, sosyal mesafede ise kalabalık ortamlardan uzak durmak ve kişisel alana tabii ki de dikkat etmek.
8. sorumuza gelelim. 8. sorumuzda ne diyor? Büyüme ve gelişme süreçlerinden biri olan ergenlik döneminde fiziksel, duygusal ve sosyal değişimlerini açıklayınız. Ergenlik dönemi fiziksel, duygusal ve birçok değişim yaşanan bir süreçtir. İstiyorsanız ilk önce fiziksel değişimi açıklayalım. Siz de yazın benimle birlikte. Fiziksel değişim boy uzaması, cinsel olgunlaşma, ergenlik belirtileri, parantez açalım. Ergenlik belirtileri, adet olma, ses değişimi ve vücut şeklinin değişmesi. Orayı biraz karıştırdık ama olsun. 2. Ne demişiz? Duygusal değişimler. Duygusal değişimler. Çizelim altına. Hızlı duygu iniş çıkışlar hepimizde olur. Hızlı duygu iniş ve çıkışlar. Kimlik arayışı. Özgürlük ve bağımsızlık isteği. Aileden uzaklaşma isteği yani. Özgürlük ve bağımsızlık isteği. Son şeyimize nedir başlığımız? Sosyal değişimler. Bunda da ne diyor? Aileden bağımsızlaşma, arkadaş ilişkilerinin güçlenmesi, arkadaş ilişkilerinin güçlenmesi ve grup kimliği ve romantik ilişkilerde artış. Direkt bunda romantik ilişkilerde artış desek yeterli.
Hemen son iki sorumuz kaldı. Onu da yapalım. Sonra bitirelim. 9. sorumuzda ne demiş? Fiziksel aktivitelerin sağlık açısından önemi nedir? Arkadaşlar, fiziksel aktiviteler kalp sağlığını iyileştirir, kilo kontrolünü sağlar, stresi azaltır ve genel sağlık ve yaşam kalitesini tabii ki de arttırır. Ne kadar hareket edersek bizim için o kadar iyidir. Hızlıca bunun da cevabını yazalım. Fiziksel aktiviteler ne dedik? Kalp sağlığını destekler. Ondan sonra ne dedik? Kilo kontrolü sağlar. Kontrolü sağlar. Stresi azaltır ve genel sağlık ve yaşam desteğini arttırır. Direkt yaşam desteğini arttırır diyelim. Arttırır. Hemen son sorumuza geçip bitirelim. Ne diyor? Yeterli ve dengeli beslenmenin önemini açıklayınız diye sorumuzu sormuşuz. Bunda da yeterli ve dengeli beslenme vücudun ihtiyaç duyduğu besinleri almasını sağlar. Bu sağlığı korur, enerjiyi tabii ki de arttırır, bağışıklık sistemini güçlendirir ve genel iyilik halini, yani genel yaşamımızı destekler. Hemen yazalım. Yeterli ve dengeli beslenme vücudun ihtiyaç duyduğu besinleri almasını sağlar. Hemen bunu yazalım. Vücudun ihtiyaç duyduğu besinleri almasını sağlar. Sonra ne diyor? Sağlığımızı korur. Enerjiyi arttırır. Enerjiyi arttırır. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Tabii ki de genel iyilik halini destekler. Bu kadar. Arkadaşlar, Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sorularımız 2024-2025 yılı sağlık bilgisi ve trafik kültürü yıllık müfredata göre hazırlanmıştır. Herhangi bir sorunuz olursa lütfen yorumlara yazın. En kısa sürede size cevaplamaya çalışacağım. Videomu beğendiyseniz yorum yapıp beğenmeyi ve takip etmiyorsanız da takip etmeyi lütfen lütfen yapın, sağlayın. Dediğim gibi herhangi bir sorun olursa sizi burada bekliyor olacağım. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki sorusal videosunda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.